Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah videoyu beğenirsiniz diyorum. Lafı uzatmadan da videoya geçiyorum. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel size haberlerimiz var. Bugün buradan kaçıyoruz. Ve ekstra arkadaşlar şaşırtıcı haberlerimiz var. Onur insanmış. Bunu biz de daha yeni öğreniyoruz. Bu grubun tek garip şeyi benim arkadaşlar. Ben bir ejderhayım. Onur bakın arkadaşlar, Onur buymuş. Onur'un kafasındaki aslında maskeymiş. Onur banana olunca bir...
Arkadaşlar.
Heh.
Ben niye burada her şey ikinciyim?
前はもう死んでいる。何？
Arkadaşlar Enes bunu sorguluyor ya. Neyse arkadaşlar, şimdi Onur'un kafasının banana olunca bir bakmak amacıyla kafasının altında bir şey vardı. Onu bir çıkardı orayı. Onur aslında böyle büyücü tarzı bir şey galiba Onur. Evet arkadaşlar, Onur böyle büyücü tarzı bir şey. Ve arkadaşlar şu ki biz bu maçı yaptıktan sonra kaçıyoruz. Bunu da Onur'un anlatmasını istiyorum. Onur, buradan nasıl kaçacağımızı sen bize anlat. Hem nasıl kaçacağımızı hem de nasıl insan olduğunu. Laf sende.
Tam kaçacağımızı anlatayım.
Tamam, anlat nasıl kaçacağız.
Şimdi bir tane yeşil şelaleden, yani şelale var yani orada arkadaşlar. İşte böyle yeşil su, işte öyle bir şeyler var.
Şey diyor.
Oranın arasında demir parmaklıklar var. Oradan geçince bir yere gidiyoruz. Bunu da nereden buldun derseniz bir gün işte orada kamp yeri var ya, orada otururken birisi oraya girdi ve yani bir daha gelmedi. Nerede olduğunu zaten bilmiyorum. Sanırım orası diye tahmin ediyorum. Yani oradan çıkışı bulacağız.
Ve arkadaşlar onun dediği de bizim şu anlık tek şansımız bu. Ve buradan kaçmaya deneyeceğiz. Bir de galiba iki banana var şu an oyunda arkadaşlar. Galiba buradan kaçmamızın şerefine oy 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 oy.
Direkt onlar da beni
Aa, evet arkadaşlar. Aa, iki yerden banana gelmiş bak. Adam önüne koşuyor dedim de. Aga çok sakınca ya iki banana. Ne bileyim yani, boşa bir fantazi arkadaşlar. Kim oy verdi bu iki bananaya?
Ben onu bile vermedim.
Ben bana normale oy verdim. Oy. Aha ısıramadı. Isıramadı, ısıramadı, ısıramadı. Hemen kaç şuradan. Tamam arkadaşlar, şu an aha, öldü bir kişi mesela. Yani yenmemeye çalışacağız. Buradan kaçacağız ve yenmeden kaçacağız. Yani buradaki son
Ben şunu
Ali bak
anımız da yenmesin.
söyleyeyim. Nasıl?
arkamdan sen gel.
Isıralım mı? Aa, Onur gitti. Neyse arkadaşlar, en azından kaçmanın yolunu bulduk. Ölmemeye çalışacaktık ama öldük. Allah rahmet eylesin Onur.
Bu arada ölünce yani şey olmuyormuş.
Bana yap hemen. Evet arkadaşlar, ölünce direkt yeniden ana yere ışınlanıyorsunuz. Yani garip bir eziyet yolu.
Yani Minecraft'ta ölünce nasıl yatağınızda doğarsanız öyle bir şey.
Evet arkadaşlar, garip bir şeyler oluyor. Bir de eğer arkadaşlar Minecraft serisine de başlamamızı isterseniz bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayalım. Çünkü sizin yorumlarınız da önemli. Ve arkadaşlar yakın zamanlarda oylama falan da başlatacağım.
Önümde banana var.
Sizden hangi oyunları çekmemizi isteyeceğimizle alakalı bir tane yer sunacağım. Siz de oradan seçebilirsiniz. Hem artık hem sizin istediğiniz oyunlardan çıkar.
İki banana beni kovalıyor. İki banana.
Hem de arkadaşlar seveceğiniz şeyleri görmek isteyebilirsiniz Enes Vent'te. Böyle arkadaşlar. Yani oylama falan sunacağım. Hem artık istediğiniz videolar falan gelir. Öyle. Bunu da bildireyim diye söyledim hemen. Enes saklan.
Şeyi söylemeyi unuttum. Yani
Neyi söyle? Neyi?
nasıl insan olduğumu söylemeyi unuttum. Yani aslında normal bir insanım. Evet normal. Ama pek sevmezler diye kendime bir tane kedi kafası yaptım. Ve onu taktığımda işte öyle bir tane kedi olmuştum ve beni ortaya çıkardınız. Tebrikler.
Arkadaşlar bu işi de becerdim ya.
Banana, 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 banana. İki banana dur gel.
Arkadaşlar bu işi de becerdim ya, artık gönül rahatlığıyla ölürüm. Enes bunlar kapıda. Enes kaç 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 kaç. Nay? Ne? Oğlum şimdi öyle bir şey yapmayacak mıydık? Neyse. Tamam pus.
Ali, bananın gözünün önünde girdim buraya. Banananın gözünün önünde niye giriyorsun Ali ya?
Ne bileyim ben. Ah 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 ah. Oh ısıramadı arkadaşlar. Oh. Aa burada pasta şey var. Koy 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 koy. Banana geliyor arkadaşlar. Nasıl bir koşuş? Nasıl bir koşuş?
Ali sayende bir canım kaldı sayende.
Arkamdan koşuşturuyor. Ha tamam. Doşke devam ke. Oh orada. Tamam geri şuradan geçeceğim.
Banana. Öyle o bananayı görüyorum.
3, 11 hadi hadi.
Banana geldi. Banana geldi.
6, 5, 4, 3.
7, 6, 5, 4.
Arkadaşlar kaçabiliriz.
Hayır.
2, 1. Oh biz kaçtık ha. Ben kaçtım arkadaşlar. Tamam. Oh. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen daha fazla bu eziyeti çekmeden kaçıyoruz. Hadi herkes hazır mı?
Gidelim hemen hemen.
Hadi. Hadi. Bismillah. 3, 2, 1 görüşürüz. Aa arkadaşlar yine bir yerlere gidiyoruz. Ne oluyor? Allah Allah, bak yine bir yerlere. Daha neresi burası ya? Aa geldik. Aa nereye geldik?
Burayı baştan
Aa bir yere geldik yine. Ha Onur'la Enes var. Tamam, o herkes burada. Arkadaşlar burada niye Onur'un evinin işareti var? Neyse sormayacağım da.
Ha.
Ha Onur sırtındakiler ne senin?
Niye?
Senin sırtındakiler ne?
Aa, oo, çok asa var lan arkamda.
Arkadaşlar Onur'un büyücü olduğunu anlamıştım ben ama.
Beyler ben üşüyorum, eve gireceğim.
Arkadaşlar ben Onur'un şeyin olduğunu anladım da.
Ha, evi gezelim bak.
Ya o arkadaşlar bizim evimiz değil mi bu bir de? Anlamadım. Bir Onur'un şeyi vardı. Aa ısıtıcı da var ha, en sevdiğim. Oğlum ben niye yanmıyorum burada? Neyse sorgulamayacağım.
Ali sen belki ejderhasın ya, belki o yüzden yanmıyor olabilirsin.
Ay bir de bir şey soracağım.
Efendim?
Sen niye kanadın var ve niye bu kadar büyük?
Kanka ilk başta niye kanadım var?
Oo.
Çünkü ejderhayım. Ama ikinci olarak hadi arkadaşlar boynuzumu biliyorum. Onur'un maskesini açınca garip bir patlama olmuştu. Onda kırıldı, garip bir şey oldu da. Kanatlarım ne lan benim? Ya arkadaşlar ateş ejderhasıyım desem ateş ejderhası değilim. Ama ateşi çok seviyorum. Ya yani sıcak seviyorum. Anlamadım, bir garip ya. Neyse arkadaşlar şimdi çok dırdır yaptık. Garip bir şeyler oluyor anlamadığımız ama biz bir uyuyalım. Yarın ola konuşuruz tekrardan. Tamam arkadaşlar biz uyuyalım. Yarın tekrardan bir şey yaparız değil mi? Hadi herkes yatakta, bir de evi inceleyelim 2 dakika. Burada bakın, burada bir oda var. Burası benim.
Burası benim.
Benim, senin mi o? Hadi tamam senin olsun.
Ben.
Burada ne var? Aa burada kasa var. Neyse tamam, kasa güzeldir. Burada ikili bir yatak var Enes. Enes o, benim odam bura.
Bu benim, bu benim, bu benim.
Hangisi? Hangisi senin yatağın? Tamam geç. Arkadaşlar tam evde güzelmiş maşallah, cillop gibi. Işıkları da kapatıyoruz. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. İyi geceler Enes. Işığı kapat.
Teşekkürler. Bekle kapı.
Tamam hadi.
Tamam. Herkes göre artık planımı gerçekleştirebilirim. Hadi bakalım.
Aa ne oldu? Aa ev yanıyor. Da Aga benim için önemli değil.
Ne yanıyor?
Ben yanmıyorum. Gelin buraya acil. Arkadaşlar biz bundan sonraki bölümde devam edeceğiz. Görüşürüz. Şu yangını bitirelim. Bir şeyler yapmaya devam edeceğiz.
Kapılar kırıyor.
Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.